Öğrenciler, 4. sınıf Türkçe, gerçek, mecaz ve terim anlam konularını hep birlikte öğreneceğiz. Evet, öncelikle gerçek anlamdan başlıyoruz. Bir kelimenin aklımıza gelen ve herkeste aynı anlamı çağrıştıran anlamına gerçek anlam denilmektedir. Evet, bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamına gerçek anlam diyoruz. Bu sabah erkenden kalktım. Kahvaltı yapmadan dışarı çıkmam. Defterimi evde unutmuşum. Evet, altı çizili sözcüklerimizin hepsi de gerçek anlam. Kelimelerin cümle içinde sözlük anlamlarından başka anlamlarda kullanılmasına mecaz anlam diyoruz. Şimdi örneklere bakalım mecaz anlamla ilgili. Esma'nın mavi gözlüdür. Evet, bunu düzelttik. Esma mavi gözlüdür. Buradaki göz gerçek anlamda. Masanın gözünden kalemimi getirir misin? Evet, masanın gözü olmaz. Buradaki göz ise masanın altındaki masanın boşluğu. Yani göz burada mecaz anlamda kullanılmış. Bilim, sanat, meslek ve teknik konularda bazı kavramları karşılayan kelimelere terim anlam denir. Coğrafya terimi, hukuk terimi, geometri terimi, matematik terimi, edebiyat terimi, müzik terimi, ada, dağ, ova, deniz, göl, nehir, anayasa, kanun, dava, davacı, mahkeme. Evet, coğrafya terimleri bakın hangileri? Coğrafya terimlerimiz buradaki ada, dağ, ova, deniz, göl, nehir. Hukuk terimlerimiz hangileri? Anayasa, kanun. Evet, anayasa, kanun, mahkeme, davacı, dava, bunlar da bizim hukuk terimlerimiz. Geometri terimlerimiz açı, kenar, köşe, kare. Matematik terimleri ise toplama, çıkarma. Evet, matematik terimlerimize bakıyoruz. Toplama, çıkarma, artı, eksi, kalan, denklem, parabol, üçgen gibi çoğaltabiliriz. Evet, edebiyat terimlerimiz hangileriymiş? Bakalım. Edebiyat terimleri de roman, piyes, masal, hikaye, deneme, makale, öykü, roman, istediğimiz kadar edebi terimleri çoğaltabiliriz. Evet, bizim bir de Müzik terimlerimiz var buradaki örneklerimizde. Müzik terimlerimizde bakın nota, solfej, türkü, şarkı, bunlar da bizim müzik terimlerimiz. Şimdi örnek bir cümlelerimiz var burada. Örnek cümlelerimizdeki terim anlamları göreceğiz. Türkçe dersinde şiir okuduk. Evet, şiir burada bir terim anlam. Matematikte açılar en sevdiğim konudur. Terim anlam. Maçın son dakikalarında kazandıkları penaltı ile maçı aldılar. Evet. Nedir buradaki penaltı? Futbolla ilgili bir terim anlamdır. Şimdi konularla ilgili, yani gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamla ilgili test sorularımız var. Bakalım. Kuru kelimesi aşağıdakilerden hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır? Evet, kelimemiz nedir? Kuru. Bakalım kuru kelimesi hangisinde mecaz anlamda? Sonbaharın yanında elbiselerini kuruttu. Sobanın yanında elbiselerini kuruttu. Kuru meyveleri çok severim. Yaptığı sadece kuru gürültü. Güneş açınca yerler kurudu. Evet, buradaki A'daki kuruttu gerçek anlam. Kuru meyveleri çok severim gerçek anlam. Kuru gürültü diyor bakın. Kuru gürültü işte buradaki şıkkımız doğru cevabımız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime terim anlamda kullanılmıştır? Evet, şimdi terim anlamlı bir sözcük bulacağız. Sobaya iki odun daha attı. Dışarısı çok soğuktu. Ninem bize masal anlattı. Kardeşim erkenden uyudu. Evet, masal ne terimidir? Bir edebi terimdir. Buradaki neymiş terim anlamlı sözcüğümüz? Masal. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime gerçek anlamda kullanılmıştır? Evet, gerçek anlam. En sevdiğim şiiri okudu. Babasının gözüne girmek için çok çalıştı. Odada keskin bir koku vardı. Kitabımı masanın üstünde unuttum. Evet, gerçek anlamlı sözcüğümüz buradaki masadır. Doğru cevap D şıkkı diyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Evin bahçesi gözden geçiyordu. Bahçesini gözden geçirdi. Bu kedinin gözleri iyi görmüyor.
Gözünün içine dakikalarca baktım. Ağlamaktan gözleri kızarmıştı. Şimdi bakın buradaki kedinin gözleri, gözünün içi, ağlamaktan gözleri kızarmış. Hepsi de gerçek anlam. Evin bahçesini gözden geçirdi ise mecaz anlam. Beşinci sorumuz, kopmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Sabaha kadar odun taşımaktan kollarım koptu. Eşyaları bağladığımız ip kopmuş. Evet, diğer şıkları da okuyacağız ama gerçek anlam işte bakın ip kopmuş diyerek burada B şıkkında mevcut. Koridorda bir anda gürültü koptu. Komşularımızla ilişkilerimiz kopma noktasına olacaktı. Koma denilmiş. Kopma noktasına geldi. Evet, kopma noktasına geldi. Evet, sorularımızın doğru cevabı ne demiştik? Eşyaları bağladığımız ip kopmuş. Kopmuş kelimesi, kopmak kelimesi gerçek anlamda kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir kelime vardır? Kardeşimi kedi tırmalayınca hastaneye aşı olmaya gitti. Her inişin bir yokuşu vardır. Bende çok derin bir çocuk sevgisi var. Sabah ilk işim odunları kırmak oldu. Evet, şimdi burada terim anlamlı bir sözcüğümüz var. İşte bakın, aşı. Aşı tıpla ilgili bir terim. O yüzden de doğru cevabımız A şıkkı diyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde kullanılan kelimelerin tamamı gerçek anlamdadır? Bu kadar kırılacağını tahmin etmemiştim. Hastalanınca bir doktor çağırmak zorunda kaldık. O kadar tatlı gülümsüyor ki hafta sonu pikniğe gittik. Evet, bakın hangisinde diyor kelimelerin tamamı. İşte hafta sonu pikniğe gittik. Hepsi de gerçek anlamda kullanılmış sözcükler. Sekizinci sorumuz, altın kelimesi hangi tümcede farklı anlamda kullanılmıştır? Altın. Düğünde altın taktık. Kardeşim altın küpesini kaybetmiş. Onun altın gibi bir kalbi var. Bütün parasıyla altın almış. Evet, bakın düğünde altın taktık gerçek anlamda. Kardeşimin altın küpesini kaybetmiş gerçek anlamda. Onun altın gibi kalbi var. Evet, işte mecaz anlamlı Altın sözcüğünü bulduk. Düşmek kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Mevsimin ilk karı düştü. Heyecanlanınca şekeri düştü. Otobüste güzel bir yere düştük. Arkadaşım eşekten düştü. Evet, D şıkkındaki arkadaşım eşekten düştü gerçek anlamıyla kullanılan bir sözcük. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir mesleğe ait terimdir? Şiir, faul, hikaye, masal. Evet, faul futbola ait bir terimdir. Evet sevgili öğrenciler, gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamlı kelimeleri öğrendik. Cümlede nasıl kullanıldığını öğrendik. Tekrar yaparak konuları pekiştirin. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.